Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bomber Crew serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bölüme başlamadan önce hemen uçağın adını bir kere gemi beş olarak değiştirdim. Klasiğimiz. Gemi kaça kadar geleceğiz bilmiyorum bu seri bitene kadar ama daha az vakti var. Şimdi daha iyi zırh önermiştiniz ama gördüğünüz gibi arkadaşlar şu zırhı açamıyorum. Ne kadar açmak lazım? on sekiz bin puan diyor. Bizde on dört bin puan var. Bayağı bir puan kasmamız lazım bunu açabilmemiz için. Bunu açmazsak da yani bu seferki kritik görevi bence yapamayız. O yüzden kritik göreve gelmeden biraz şu puanları farmlamaya çalışacağız. Yani normal görev yapacağız. Ace pilot öldürmeye çalışacağız. Onun için de en iyi şey şu anda ne olabilir bize? Ha, bu arada buraya bir yangın söndürücü bir e, medkit koyalım. Arkaya da üç tane medkit koyalım. Tamam. Ön taraf kalsın. Şimdi bunun dışında bir şey yapıyor muyduk? Buraya ha, silahları ekleyecek diye düşünüyorduk. Silahlarda ne ekleyebiliriz? Bu arada çok saçma ama öne çok gelişmiş bir taret koymuş oyun. Keşke bunu hani bize sorsaymış ya da başka bir yere koysaymış. Mesela aşağıya ya da yukarı koymuş olsa çok daha iyi olurdu buralarda. Ha, otomatik mermi doldurmalı şunu alabiliriz demiştik galiba. Neyse şimdilik kalsın. Çok zor görevlere gitmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi bu, bu bölüm o zırhları açmamız şart. Ee, ekibimizin eşyaları nasıldı? Şu adam kim ya? Mühendis. on altı zırhı var. Ha, çünkü biz mühendisi koşturacağız diye zırh vermemiştik. Tamam. Hemen geri dönelim. Şimdi Ace pilotlara bir bakalım. İki tane Ace pilot var. Biri Bruno ve Cerik. İkisi de güzel para veriyor. Tamam. Şimdi kolay görevden başlayabiliriz. Düşman hasarını düşüren şu ammo dump'ı yok et görevinden başlayalım arkadaşlar. Orta seviye risk diyor. Aslında kolay değil ama süresi kısa. Bunu bitirirsek bir tane daha görev yapma şansımız olur. Ve düşman hasarını düşürmek bize şu anda şart. Öbür türlü bu zırhla hayatta kalamayız gibime geliyor. Bir de bundan sonra ne yapabiliriz? Dostu görevler değişecek zaten. Ya önce onu yapalım. Düşman hasarını düşürdükten sonra düşmanın zırhını düşüren görevleri alabiliriz. Aynen. Şimdi pilot yerine çakıl kalk. Yakıt kullanımını hemen düşürelim. Aslında yakıt kullanımını dert etmeye gereken, gerek yok kısa görevlerde ama olsun. Orta irtifaya doğru çık. He, şey, navigatör sekiz seviye olunca yıldızlardan etrafı görebiliyor demiştiniz ama da bizimki yedi seviye. Bu görevde sekiz olur. Ondan sonrasında gece görevleri gelirse biraz daha az başımız ağrır. Bakalım. sekiz olmaya uzak değil zaten. Hallederiz. Ha, şuradaymış bakın gördüm. Seviye sekizde kilitli diyor. Buradan e, yıldızlara göre hesaplayacak demek ki. Biraz daha yukarı uçsa mıydık? Hmm. Uçmayayım. Şu anda o yetenek yok ya. Zaten çok fazla düşman da gelmez diyecektim. Direkt olarak düşmanlar gelmeye başladı.
Radyocumuz seviye altı olması lazım. Kendi işaretleyemiyor. Diğerleri nasıl? Tamam. Diğerleri iyi. Pıt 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 sıkan silahın sesi mi değişti ha? Şu üstteki yeni silahların sesi farklı. Pıt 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 diye sıkıyorlar. Tamam. Görev yeri uzak değil. O yüzden direkt oraya odaklanmak istiyorum derken gördük bile. Beyler sizin fokus yeteneğiniz falan var mı? Var. İyice indirin şunları. Arka pilota da verelim onu. Şimdi ön pilot. Hemen yerine geç kardeşim. Kapağı aç. Biz buradan bomba atabilir miyiz ya? Şöyle yukarıdan atarız. Bulut varmış. Buluttan göremeyebilirim. Aşağı inelim. Bulut olmasaydı atarız diyecektim ama bulut biraz başımızı ağrıtabilir. Şimdi hızlı bir şekilde dalış yapıyoruz aşağı doğru. Tamam. Gerçi senin mermi bitmiş. Hemen mermi al. Güzel. Heh, resim çekme görevini yapmamız lazım şu anda. Bir etraftaki avcıları işaretlemem lazım. Neredesiniz lan? Çünkü resim çekme görevleri bize bayağı puan veriyor. Ve o puanlar olmazsa cidden hiç zırhı açamayacağız ya. Ee, kapağı kapat. Tamam. Yakıt kullanımını düşürün. Otomatik işaretleme olsaydı böyle zamanda çok güzel olurdu. Neyse. Şikayet etmeyeceğim fazla. Tamam, başka resim görevi var mı? Şu anda yok. Varsa gene döneriz. Radyocu bize bir adamları göster bakayım. Herkes işaretli mi ya? Tamam, başka resim şeyi falan yok gibi. Biz direkt yukarıya doğru çıkalım. Heh, önde bir yerde işaret olan, doğrusu işaretlenmemiş düşman var. Şimdi resimci arkadaş gel şuraya, tarete geç. Sen hızlıca mermini doldur. Tamam. Buradan sonra dümdüz gitsek bile zaten İngiltere'ye ulaşıyoruz. Navigatör bir şey yapmasa sorun değil. Motorları boostlayalım. Adamlara bak, öyle yerden saldırıyorlar ki şu arka pilotumuz vuramıyor. En çok istediğimiz adam.
Heh. Kardeşim sen arka pilot. Defansif kullan bir. Dibimizde uçmasınlar sakın. Diğerlerini de fokuslayalım. Pilotumuz hemen üşümeye başladı. Pilota Kennedy bir de Young. Bunlara bizim şey almamız lazım. Daha onları sıcak tutacak ekipman almamız lazım. Kel ve Kennedy'ye. K'lere. K K'ye. Öyle unutmam belki K K'yi. Şimdi az bir yol kaldı zaten. Beyler dayanın biraz. Çok şikayet etmeyin lütfen. Tamam. Düşman avcı uçaklarını tamamen susturmuş olduk. Sen mermini al. Oo, adam yukarı geldi. Bir tane sıktı, bizim motoru yaktı direkt. Keskin nişancıya bak. Yangın söndürücü koymamışız buna. Yangın söndürücü koymamız lazım. Neyse inince onu da halledelim. Ama İngiltere'ye geldik ya. Gerek kalmadı. Nerede iniş yeri? Şimdi. K K Y, Kelly, Kennedy, Young. Bunların ekipmanını aldık. Ondan sonrasında yangın söndürücü taktık. Bize başka ne lazım olabilir? Şu üstteki adamın çok fazla mermisi bitiyor. Şimdilik başa çıkabiliyoruz da zor görevlerde R'ye basabilir miyim oraya? Basarım herhalde. Hemen şeye gitmeyelim. Daha kaliteli bir silahın otomatik mermi doldurulması çıkarsa o zaman düşünürüz. Heh. Şimdi lütfen güzel bir para ver. iki yüz kırk puan verdi. Çok az puan veriyor şu şeyden ya. Teknoloji puandan. Resimden de yüz yirmi beş. Evet. Resimden daha da az verdi. Parayı bol veriyor da puanı vermiyor. Tamam. Navigatörümüz şey oldu. sekizinci seviyeye ulaştı. Artık yüksekten uçabileceğiz daha rahat bir şekilde. Hemen iş ekipmanlara gidelim. Kelly. Sadece altı puan termali varmış. Kelly sen niye bu kadar zayıf kaldın? Şunları al bakalım. Böyle idare eder. Kennedy'ye de verelim bunu. Diğeri de kimdi? Young. Sen de al, tamam. Mürettebatın geri kalanın hepsinde zaten bu elektrikli şey varmış. Yok. Bundan da verebiliriz. Verirsek olmuyor ama. Tamam ya. Cunningham idare et. Uçağa dönelim.
Şimdi ekipman. Yangın söndürücü takacaktık. Birini mi taksak, ikili mi taksak? Hmm. İkili takalım. Çünkü zor görevlerde yetmeyebilir bir tanesi. Oksijen tank geliştiremiyoruz. Yakıt tankı geliştiremiyoruz. Doğrusu geliştirebiliyoruz da şimdilik dursun. Hidrolikleri geliştirelim. Elektriği gene geliş. on bir bin kaldı. on bir bini saklasak mı? Şöyle yapayım. Motorlardan birisine yine zırhlı seviye dört motor yapayım. Tamam. yedi bin parayı da saklayalım. Gelecek bölümde ne eksik olursa, doğrusu şu anki görevde ona göre karar verelim istiyorum. Oo, ne görev öyle? Kritik görev. Lelantos operasyonu çok yüksek risk. Hayatta yapamayız herhalde bunu ya. Sonraya kalsın. Biz yine kısa mesafede olan bir yüksek risk görevi yapacağız. Ace pilot olan. Belki o Ace pilotu avlama şansımız olur. Belçika'da fabrika vuracağız. Ace pilot avlama daha çok puan veriyor olması lazım maviden. O yüzden onu yapmak istiyorum. Hatırlamıyorum ama. Şimdi hızlandırın. Yakıt kullanımını düşür. Güzel. Direkt yüksekten uçmaya başlayayım diyeceğim. Yüksekten uçmayalım çünkü hava karanlık değil. O yüzden orta seviyede uçacağız. Tamam. Güzel. Bizim şu radyocumuz keşke altı seviye olsaydı ya. Olamamış. İlk düşman uçaklarını gördük. Alçak uçan uçaklar. Güzel. Şu Young'ı ben aşağı alayım. Fokus'u da verelim. Daha ön pilotun fokusu var mı? Yok. Beraber indirsin onları. Çok güzel. Şimdi hedefimizi direkt olarak gördük. Ee, yukarıdan vurabilir miyim o hedefi? Önümü bile göremiyorum. Hedefi nasıl göreceğim? Bakayım. Orada bulut yok gibi. Dur. Öndeki arkadaş sen bir in aşağı. Aynen. Yukarıdan vurabiliriz ya.
Ee, Young sen yukarı geç. Elektrik sistemleri bozulmuş tabii ki. Tamirci Lean bas, sonra ona git. Ben ıskaladım değil mi onu? Ya kıl payı tutturacağım ya ıskalayacağım. Kaldım. Dön. Elektrik sistemlerinin bozulması yani tam dikkatimi dağıtacak vakti buldu. Bir de tamir ettik ha. yüzde seksen şey var. Tamam, bu sefer vururuz herhalde. Güzel. Ve Ace Pilot gaza geldi. Şimdi Ace Pilot'la savaşmadan önce bir tane daha resim çekme yerine de gitmek istiyorum. Ee, Ace Pilot'la da kapışalım. Bu tarafta değil Ace Pilot. Hmm. Ace Pilot nerede ya? Radyocu. Bize bir işaretle onu. İşaretlemeyecek de yani yeşil olarak göstersin istiyorum. Bu tarafta mıydı? Kardeşim sen niye ateş etmiyorsun? Mermi yok. O zaman desene mermi yok diye. Dur. Ben bizim tamirciyi de tarete vereyim. Resim çekemiyoruz şu anda. Aşağı inmemiz lazım acilen. Önde bir yerde bu arada Ace Pilot. Bakayım. Heh. Bütün herkese birazdan şey e, emirleri vereceğim. Fokus vesaire gibi. Şunun resmini çekelim dedim. Tamam. Şimdi geri dönmeye hazırlanalım. Beyler fokus. Fokus. Sen kapağı kapat. Bomba atmayacaksın zaten. Ateşe geç. Bu köpek balığı öldürmek için yaklaşıyorum diyor bize. Bizi avlayacakmış. Oha, bir adam katlettiler bizim. Jones. John en ağır zırhlı adamımız en kolay gidiyor şu anda. Ee, Jones'u yatağa almamız lazım. Cunningham oraya geç. Oradaki silah güzeldi. Başka Morrison silahta. Morrison'u da şu ortaya alalım. Oo, pilotumuzu öldürüyorlar. Pezevenkler. Lan pilotu nereden vurdunuz? Pilotun olduğu yeri delmişler. Yukarıdan ölüm, aşağıdan ölüm. Ben nereden sıkarsam oradan öldürürüm demek istiyor. Ee, işaretlemedik mi biz onu? İşaretledik. Diğerleri tamam. Jones acil iyileş. İnşallah pilotu vurmazlar. Yani navigatör yakında, oraya değiştirebiliriz de. Hemen sen mermini al kardeşim. Cunningham'ın savaş skill'i yok. Jones canını iyileşsin. Seni geri alacağız. İngiltere'ye yarım yoldayız.
Ok seçeneklerini falan basın abi. Sen de mermi al. Tamam, Jones iyileşmiş bayağı. Jones'u alalım. Çeklemezler herhalde. Cunningham biraz daha sık. Uy, Cunningham'ı yatırdılar. Ee, kimi at götüreceğiz oraya? Radyocu gel. Zaten bir işe yaramıyorsun. Lan öldürün adamı. Morrison yeteneği yok. Oo. İki tane mürettebatı götürüyor. Diğerini de aşağıdan öldürüyor. Peterson kıpırda kıpırda. Ee, İngiltere'ye geldik oğlum. Bir rahat bırak lan. Adam İngiltere'de de bizi öldürecek. Peterson sen de gel şunlardan bir tane al. Peterson kıpırdasana. Üf. Tamam. Sen yatağa git. Sonrasında bir şu adamı kaldırın. Yol açmak için görev veriyorum adamlara. Yoksa şeyden değil. Bir anlamı yok şu anda. Heh, şuraya indirelim. Tamam. Adamları kurtarabildik. Uçağın altı... Uçağın altını baştan sona delmiş adam. Bizimkiler havada yürüyor herhalde. Neyse. Cidden zırhın önemini gördük arkadaşlar. O zırh şart. Alamıyoruz ama şart. Öldüremez değildik aslında onu ya. Onu öldürme şansımız da vardı. Ama zor. Bizim o ana e, avcımız şu kimdi o? Morrison'u öl- neredeyse öldürme pozisyonuna getirmeselerdi defansif falan tutup uzaklaştırdık onu, keserdik öyle. Neyse. Bakalım şimdi ne kadar puan aldık. Resmi aldık çünkü. yüz yirmi beş puan gene. Yani işimiz zor. Seviye altıya geldi mühendisimiz. O iyi. O, ha, otomatik işaretleme geldi radyocumuza sonunda. Biraz daha rahat görev yapabileceğiz. O S pilotlardansa kurtulmamız şart. Yani ana görev arkadaşlar bir süre gidemeyeceğim. bir ya da iki bölüm. Çünkü hem S pilotları öldürüp hem de şu puanı arttırmak istiyorum. Öbür türlü zırhsız kalacağız neredeyse. Direkt soyuyorlar bütün zırhı. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.